Kahramanmaraşlı siyasetçilerle çay içseniz onlara neler söylemek isterdiniz?
Çay değil, onlarla su da içmem. Maraş için ne yapıyorlar?
Hiçbiriyle konuşmak istemezdim.
Belediyelerden hiç memnun değilik.
Gençler işsiz. Gençlere bir çare bulunmalı.
Sarı binayı niye yıktın abi?
Niye yıktı?
Niye yıktı abi?
İsterim ki daha iyi hizmet görmelerini, yapmalarını isterim.
Başarılarını dilerdim.
En azından yani şu kiracılar en azından elektriğin suyunda yani biraz daha yardımcı olmaları güzel olur.
Abi ben çay içmem bunlarla.
Ekonomi, işsizlik çok.
Vallahi onlara hiçbir şey söylemem. Çünkü bir iş yapmıyorlar yani.
Yollar acayip şekilde bozuk yani.
%72'nin üstünde oy vermişiz. Ceketimi atsam kazanırım diye böyle yap, böyle mi olacaktı bizim oyumuzun karşılığı?
Yerel seçimlerde oyunuzu kime verirsiniz?
Yine ona veririm ama çıkmıyor aday.
Milletvekilleriyle aynı masada bir çay içsen onlara ne söylemek istersin?
Vallahi onlara hep teşekkür ederim. Yalnız belediyelerden hiç memnun değilik. Hiçbir hizmeti yok, hiçbir görev alamıyor. Vekillere teşekkür ederim. Vekillere şey demiyorum.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı ile aynı masada çay içsen ona ne demek istersin?
Hayır. Çünkü ben kim olursa olsun ben Maraş'ta oturuyorum. Hacı'nın oğlu köyünde arazim var. 30-40 dönüm. 2 seneden beri tarlamın, arazimin yoluna bir kreder alamadım. Kiralık kepçeyle gittim, 400 lira verdim, yolumu açtırdım. Ben de bu vatandaşım. Ben de AK Partiliyim. O köye hizmet geliyorsa ben de bu hizmeti bekliyorum.
Türkiye'nin ekonomisi kötü. Yapacak bir şey yok. Gençler işsiz. Gençlere bir çare bulunmalı. Vallahi biraz köylülere biraz daha hizmet etmeleri. Oradaki gençlerle de ilgilenmeleri. Hep her zaman şehire müdahale etmemeleri.
Parayı yemeyin. Biraz da bize verin abi. Biz de okuyoruz. Burada çalışıyoruz abi ya.
Belediye başkanı ile bir çay içsen ona ne söylerdin?
Sarı binayı niye yıktın abi?
Niye yıktı?
Niye yıktı abi? Ondan sonra derim abi yolları yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Para yiyorlar. Farz ettim sen Hayrettin Güngör'sün. Ne yapardım abi? Yani Hayrettin Güngör'e söyleyeceğim bir şey yok. Ben Cumhurbaşkanı'na söylerdim.
Ben yurt dışındayım, Almanya'dayım. İsterim ki daha iyi hizmet görmelerini, yapmalarını isterim memleketimizde. Ama Maraş çevresinde çok iyi hizmet olduğunu gördüm ama merkezde o kadar hizmet görmedim. Kendi şeyim bu. İlçelerimizde geziyorum ben. Belediyeler gerçekten çok güzel çalışıyor ama Kahramanmaraş Büyükşehir merkez o kadar güzel çalışmıyor.
Peki Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı ile bir çay içseniz ona ne söylemek isterdiniz?
Eksik çok. Ne söylemek isterseniz dersen şimdi yaptıkları iş kolay değil. İnsanlarla uğraşmak çok kolay değil. Hele hele bu kriz döneminde Allah yardım etsin derim. Başka bir şey diyemem hepsine de. Çünkü dünyada kriz var. Bu adamlara bir şey demek biraz saçmalık olur. Benim görüşüm.
Öneriniz falan yok mu?
Yok. Nasıl olsun? Onlar zaten ellerinden geleni yapıyorlar ama dünyada kriz olduğu için Çok iyi bir şeyler de demek diyemiyorum. O şeyim yok.
Valla ülke için faydalı bir şeyler yapmalarını isteriz.
Ne mesela, ne isterdiniz?
Yani iyi çalışmalarını isterim.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı ile bir çay içseniz?
Başarılarını dilerdim.
Başarılarını dilerdiniz, tebrik ederdiniz.
Bunu söylemem pek doğru olmaz ama hiçbiriyle de konuşmak istemezdim.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı ile bir çay içseniz?
İlgisiz olduğunuzu.
Maraşlı milletvekilleriyle aynı masada bir çay içsen onlara ne söylerdin?
Bir tane şey yaptıkları yok. Maraş için ne yapıyorlar? Çay değil, onlarla su da içmem.
Peki Hayrettin Güngör olsa Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bir çay içseniz ne söylerdin?
Allah razı olsun derim.
Allah razı olsun. Ama milletvekillerinden memnun değilsin.
Onlardan hiç Memnun değilim.
Buradan ne öneriyorsun abi milletvekillerimize?
Lan Maraş için ne yaptılar? Ne? Maraş için bir şey yaptılar mı? Yok.
Vallahi hiçbir şey söylemek istemem abi.
Şehir hakkında bir önerin var mıdır?
Şehir hakkında yok. Şehir zaten güzel. İnsanlar her şey güzel yani dört dörtlük. Yani o pandemiden ancak bu olabilir yani başka ne olabilir ki yani?
Tebrik edersin yani.
Ya tebrik eder yani başka şey yok yani. Abi ne söylerdim? En azından yani şu kiracıların en azından elektriğin suyuna yani biraz daha yardımcı olmaları güzel olur.
Yardım
Yani bu kadarlık yani başka şey diyecek şey yok. Yani burada olan her şey yurt dışında da var sıkıntılar. O yüzden yani diyecek çok bir şey yok abi.
Yerel yönetimde başka bir sıkıntı görmüyorsun.
Yok çok şükür. Ya yine de memnunuz yani bu şeylere doğru yani şu işsizlik krizine en azından kimse yani muhtaç değildir. Az çok ekmeğini buluyor yani. Ben de mesela yani asgari ücretle çalışan bir kişiyim ama çok şükür kimseye muhtaç değilim yani ayakta durabiliyorum yani. Artık kiracıyım ama ayakta duruyorum yani. Yine de yani bu halimize şükür yani başka yapacak bir şey yok.
Abi ben çay içmem bunlarla.
Çay içmez.
Yok. Maraş'tan da uzak olsunlar.
Hayrettin Güngör'e ne demek isterdin? Ne öneride, ne tavsiyede bulunursun?
Ben oyumu zaten Hayrettin Güngör'e de vereceğim bu dönem.
Ben Hayrettin Güngör'ün 8 metre gerisinden giden ya.
Bu dönem ona vereceğim. Zaten Maraş zaten seçilecek. Niye vermeyeyim ki? Maraş'ın halkı seçer kardeşim. Seçer. Ben de vereyim de kötü olmayayım.
Peki.
Ben hizmet yapana değil, hizmet yapmayana vereceğim. Maraş'ın huyu bu zaten.
Anladım. Peki dayıcığım, ona bir öneriniz var mı buradan?
Bir daha koysun kazanır.
Bir daha aday olsun.
He, kazanır. %70'ini kazanır.
Eyvallah abi.
Bir şey söyler mi? Şey yapmam ya. Hani ortalığın durumu iyi değil yani ekonomi, işsizlik çok. Yani şehrin bir şeyi yok yani hani. Bir AK Parti yani ben işin açıkçası AK Parti'yi de hiç oturmak da istemiyorum yani. Olabilir diğer partiler
Yani tüm milletvekillere ne önerin olurdu?
Diğer partiler olabilir yani. Hani AK Parti'yi ben İstemiyorum yani hani istemiyorum işin açıkçası.
Peki Hayrettin Güngör'le oturup bir çay içsen ona ne söylemek isterdin abi? Şehrin yönetimiyle ilgili olarak.
Ya yönetimiyle ilgili olarak yani hizmet yok şehrimizde. Hizmet yok yani, sıfır.
Hizmet arttırsın diyor.
Hizmet artması daha iyi olur. İş sahalarının genişlemesi daha iyi olur. Şu an işsizlik çok aşırı. Yani Türkiye genelinde işsizlik çok aşırı. Ha, diyeceklerim bu kadar yani. Teşekkür ederim.
Vallahi onlara hiçbir şey söylemem. Çünkü bir iş yapmıyorlar yani.
Peki Hayrettin Güngör'e ne söylersin abi?
Ona da hiçbir şey.
Kahramanmaraşlı milletvekilleriyle otursan bir çay içsen onlara ne söylemek istersin?
Onlara Türkiye'yi iyi yönetilmesini söylerim.
İyi yönetilmesi.
Evet.
Yerel yönetim için ne derdin abi?
Çok güzel.
Çok güzel. Yerel yönetimden memnunsun.
Evet. Evet.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'le otursan.
Şehrimize çok güzel hizmet yapmanı söylerim.
Hizmet yapmasını mı söylerdin, yaptığını mı söylerdin?
Yapılmasını. Evet. Yapılmasını söylerim.
Yapılmasını isterdin.
Evet.
Başka bir sıkıntı görüyor musun abi şehirde? Ne mesela, ne hizmet isterdin?
Ya yollarımız olsun, sularımız olsun her bakımdan güzel hizmet yapılmasını söylerim.
Daha iyi yönetmesini isterdin.
Evet.
Kahramanmaraşlı milletvekilleriyle otursan bir çay içsen onlara ne söylemek istersin?
Şu yollardan kaynaklı şeyler söylerim ya. Yollar acayip şekilde bozuk yani.
Şehir içindeki yollar mı?
Komple her yer. Ya biz mahalle arası olsun, şehir içi olsun yani yol çalışmalarımız bir türlü bitmiyor.
Her yer.
Ya bunlar üzerinde olursa daha iyi olur. Başka da söylemek istediğim bir şey yok. Şimdi biz arabacı olduğumuz için yollar daha çok ön planda bizim için ya.
Evet.
Onun dışında da başka bir şikayetim yok.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'le bir çay içseniz.
Başarılı bir insan ama bilmiyorum belediyeden kaynaklı mı yoksa 12 Şubat veya Dulkadiroğlu onlardan kaynaklı mı bilmiyorum. Ya bu yol çalışmalar başka bir şey sıkıntım yok. Ben zaten şehir dışında çalışıyorum da. Hani buraya geldiğimizde arabalarımız ister istemez. Bu yüzden nerede şey yapsalar yani böyle sohbetimiz geçse bundan üzerinde çok duruyorum yol konusunda. Onun dışında hiçbir şikayetim yok yani.
Yol dışı.
Yaptığınız hizmetlerle çok oluyor. Seçim zamanı oldu mu Kahramanmaraş aklınıza düşüyor. Seçim bitti mi Kahramanmaraş bitiyor. He?
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'le otursam.
Aynen öyle, o da öyle. Seçim zamanı Kahramanmaraş aklına düşüyor. Seçim bitti mi Kahramanmaraş bitiyor.
Anladım. Ne önerin olurdu dayı onlara?
Yaptıkları hizmet. Ne hizmet yapmışlar Maraş'a?
Hizmet arttırsınlar diyor.
Ne hizmet yapmışlar Kahramanmaraş'a?
Ne eksik mesela? Yollar mı?
Ne var, ne var, ne var ki?
Yatırım doğaya yap yap yap. Bütçede para kalmadı.
Ulu Cami'nin önüne varın, bir kafanızı kaldırın. Ya büyük şehirde bu kadar harabe, hurap, insan varmayacak yerler olur. Tekkeye bir bakın. Kümbete bir bakın. Serintepe'ye bir bakın. Büyük bir köy vallahi buradan iyi. Büyük köy buradan iyi. Böyle hizmet olur mu ya? Sonra 20 seneden beri %70'i Rize'den fazla oy veren bir vilayet burası. Rize'de kendi kaç oy aldı, burada kaç oy aldı? Bu mu gerekir hizmette? Hizmet ettiği yerlere bir bakın. 20 yıldır AK Partili, ben AK Partiliyim. İstanbul'a, Ankara'ya, Antalya bütün yatırımları yaptı, CHP aldı. Burayı yine alamadı ama bunun bedelini sorarlar. Sorarlar yani. Ben 20 sene oy verdim ama sorarlar. Yazık. Bu vilayete yazık.
Kahramanmaraşlı milletvekilleriyle oturup bir çay içseniz onlara ne söylemek isterdiniz?
Vallahi çok şey söylemek isterdim. Bizi bu hale getirdiler yani.
Ne mesela?
Çok. Yani trafik, her taraflar kapalı. Yollar, Binevler Caddesi öylesine. Yani burası böyle. Doğukent tarafı öyle. Her taraf bir virane. 2 yıldır pandemideydik, kapalıydık. O arada niye yapmadılar, şimdi yapıyorlar? Amcanın dediği gibi %72'nin üstünde oy vermişiz. Ceketimi atsam kazanırım diye. Böyle yap, böyle mi olacaktı bizim oyumuzun karşılığı? Bu muydu yani? Biz yanlış mı yaptık oy vererek? Hizmet bekledik sadece. İş yapsınlar istedik ama
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e ne söylemek istersiniz?
yani belediye başkanlığı sadece gençlerle orada burada spor aktivite şeyi yapmakla olmuyor. Bütün kesime seslenmeli. Sadece spor aktivitelerine falan şey yapmamalı yani.
Şehrin gerçek sorunlarına odaklanmalı.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki buradan onlara bir öneriniz var mıdır efendim?
Yani inşallah gelebilirlerse diğer şeyde, seçimde gelebilirlerse dikkate alsınlar bizi. Duysunlar sesimizi yani.
Peki ileriki seçimlerde, yerel seçimlerde oyunuzu kime verirsiniz?
Ya <laughs> ben şimdi ben milliyetçiyim.
Bu kadar şikayet ettiniz.
Yine ona veririm ama çıkmıyor aday. O yüzden mecburen AK Parti'ye veriyorum.
Muhalefetten düzgün bir aday görseniz muhalefete.
Evet, iş yapan gelsin. İş yapana vermek istiyorum.
Kahramanmaraşlı milletvekilleriyle bir çay içsen onlara ne söylemek isterdin?
Evet. Ne söylerim? AK Parti devam derim.
AK Parti devam. Başka bir şey istemez misin?
Evet, başka yok. Başka parti yok. AK Parti.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'le bir çay içsen ne söylemek istersin?
Ona da hizmetine devam derim.
Hizmetine devam.
Hizmetine devam derim.